Başlatmış olayım. Arkadaşlar merhabalar. İkinci kümes ziyaretimize gidiyoruz. Volkan kardeşimize özel şoför tuttum Önder kardeşim ve onun yaveri İsmail.
Evet abi.
Görebiliyorsunuz herhalde. Sağ olsunlar beni Volkan arkadaşımızın yanına kadar özel araçla götürüyorlar.
Sola dönün. Ardından sağa dönün.
Ve şu an kaçak geliyorlar.
Hizmette sınır yok.
Şöyle kaçak <laughs> geliyorlar. Alışverişe gittik diye çıkmışlar. <laughs> Şu an tabiri caizse bana hizmet ediyorlar.
Soldan gir.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Gönüllü şoförlüğümü yapıyorlar. Kamera da hazır çalışmışken çekeyim boşa gitmesin dedi. Kameram sıkıntılı. Bir çalışıyor bir çalışmıyor.
Dümdüz devam edeceksin abi.
Biz de şimdi konumla Volkan arkadaşımızın evini arıyoruz. Sağ olsun kendisi de kuş verecek. Artık kuşlarına gidip inşallah çekeceğiz. Telefonumun şarjı ne kadar gider, bu kamera ne kadar açılır bilmiyorum.
Buradan mı?
Acayip bir şanssızlık oldu diyelim ama her işte bir hayır vardır arkadaşlar. Bakalım yani nasip kısmet diyelim. Volkan arkadaşımızın çatısında görüşmek üzere diyelim. Şöyle bir açılış yaptık. Huzurunuzda yine arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz abi.
Vallahi hiç ben söylemeden kendileri teklif etti arkadaşlar. Allah herkes karşısına böyle güzel insanlar çıkarsın.
Sağdan gir Önder abi. Kalp kalbe karşı becer.
Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Nihayet Volkan arkadaşımızın çatısına çıktık. Sağ olsun kendisi uzun süredir beni çağırıyordu. Abi gel burada, madem kimse seni istemiyor kümes ziyaretine, gel beni çek abi dedi, kuşlarımı çek.
Estağfurullah abi.
Ve arkadaşlarımıza hediye edeceğimiz dedi kuşlarım da var. Arkadaşımız önce şöyle Volkan seni bir önce bir tanıyalım da sonra diğer konuya geçelim.
Abi ben Sivaslıyım. 89 doğumluyum. Adım Volkan, soyadım İci. Çocuktan beri besliyoruz abi işte. Sevdamız. Dostumuz diyeyim yani abi, arkadaşımız.
Evet. Biz video öncesi konuştuk. Gerçekten kuşu canı gibi seven arkadaşlarımızdan.
Aynen öyle abi. Yani dertlerimizden alıyor abi.
Şöyle çatı katındayız. Evet, burada şimdi Gazi Mahallesi'ndeyiz. Arkadaş burada bu ortamı bulduğu için zaten burada oturuyor. Şu kat sana aitmiş yani normal yaşadığı yer ailesiyle alt katta arkadaşlar.
Aynen. Tabii abi. Tabii. Aynen öyle abi.
Burada böyle bekar evi gibi bir şey yapmış.
Kuşlara özel abi.
Evet, kuşlarla beraber burada haşır neşir. Şimdi biz kuşları göstereceğiz.
Takılıyor.
Daha önce şöyle bir şey olacak. Şimdi bizim postacı arkadaşımız <laughs> Yalvar Yakar kardeşlerden <laughs> Fikret'in <laughs> geçmişinde bir şeyiniz varmış, tanışmışlığınız.
Aynen abi.
Size posta getiriyormuş.
Evet. Evet Beşiktaş'ta konsolosluğa gidiyoruz Norveç.
Evet, dünya küçük arkadaşlar. Konuştukça öyle dedi, ben tanıyorum dedi.
Onun şeyiyle artık buluşmuş olduk abi.
Fiko seni görünce dedi ben bunu bir yerden tanıyorum.
Aynen ben ona selamlarımı iletiyorum.
<laughs> Nasıl bir adamdı bu?
İyi adam abi.
İyi miydi?
Makara iki kara.
He, aynı devam ediyor.
Yani iyi yani abi öyle şey değil. Gülen bir adam yani abi. Güzel abi.
Ne güzel. Allah razı olsun. Şimdi benim şarjım da az. Kamerada biliyorsun söyledim sana arıza yapıyor.
Evet.
Şu kuşların önce bir görelim abi.
Gel abi.
İlk sana vereceğim kuşları mı göstereyim yoksa abi?
Fark etmez. Şöyle ben bir çekeyim önce içeriği.
Ha, toplu.
Ben de arkadaşlar.
Bunlar uçurduğum abi. Kendi yavrularım abi.
Hı hı.
Yabancı kuş yok burada.
Ha, hepsi burada yavru aldın yani.
Aha, hepsi kendi yavrularım abi.
Maşallah. Sen kuşun az burada gördüğüm kadarıyla.
Ya burada ben azalttım abi ya. Ben 11 tane sana söylemiştim ya abi vereceğim diye.
He, sonradan azalttın. He, daha önce.
Bayağı bir kuşum var dedim. Sana vereceğim dedim.
Hı hı.
Hani arkadaşlara, küçük kardeşlerimize hediye et diye.
Evet.
Ben onlardan 11 tanesini çıkardım abi işte.
He.
Vereceğim şimdi 4 tane kuş var abi sana.
4 tane daha vereceğim. Sana kuş kalmayacak.
Aynen. Bende var abi.
Nerede var?
Damızlıklarım var ya benim, yavruları var ya. Ben onun için zaten onun için hani şey kalabalık olmasın diye abi.
He, onları buraya getireceksin.
Şimdi kalabalık oldu mu
He, ama kuşlar güzel.
uçuruyorum abi, saatlerce uçuyorlar yani şimdi.
Yani öyle bir abi.
Yalan söylemeye gerek yok.
Hı hı.
Kuşun keyfi varsa abi sal gitsin.
İyi bakalım.
Sana yani o tutturur, çayını içtirir, sohbetini ettirir.
Evet, sen zaten şu an şeyleri de gösterelim.
Tamam.
Hangilerini vereceksen buradaysa.
He, onları şöyle yapayım abi, kaçar çünkü onlar.
Tamam. O kuşlara da bakalım. Sağ olsun Volkan arkadaşımız gönlü bol yani.
Abi bir tane sarı vereceğim. Şöyle ön tepe erkek. Daha bu sezonun yavrusu abi.
Maşallah güzel mi? Evet.
Kuyruklarını ben çektim. Biraz şeydi. Bu arkadaşlara vermiştim. Onlar hırpalamışlardı abi.
Arkadaşlar bu arkadaşlarmış.
Aynen.
Kuş uçuruyor.
Onlara aynen abi.
Kaçakçılar gördüğüm kadarıyla.
<laughs> Onlara verdim.
Hareketlere baktım arkadaşlar. Aynen işte kaçakçı hareketleri. Bayağı kuşları da var.
Bu abicim bir tane.
Evet arkadaşlar, bu arada videolarımıza like atmayı unutmuyorsunuz değil mi?
Ondan sonra alaca vereceğim abi.
Ha, posta.
Erkek. Kendi yavrum abi. Dişisi zaten şey, annesi orada abi.
Ali'nin bir tane postası var. O dişi çıktı. Eğer Ali'nin hoşuna giderse bununla eş olur.
Yani nasıl istiyorsan aynen abi.
O...
İlk önce şeyleri göstersin, abilerime gösterirsin.
Hı hı.
Onlar hoşuna giderse alır.
Ha, eğer şey olursa
Eş yapacaklarsa güzel de yavruya bakıyorlar abi. Ondan sonra bunlar hep kardeş abi. Bu sarı hariç getireceklerim hep kardeş.
ha, ne güzel. Kuşları da fena değil arkadaşlar. Hani öyle genelde arkadaşlar böyle elden çıkarılacak kuşları vermek isterler ama bunlar gayet güzel maşallah.
Şöyle bir şeyim var abi. Mavi.
Bu erkek mi?
Bunlar o getirdiğim bu dişi abi. Bunun
Bu dişi mi? İşte bizimki buna benziyor. Bu erkek olaydı 10 numara olur.
sana şimdi bunun eşini göstereceğim. O daha güzel abi. Onu bence vurun. Bu dişi abi.
Ha, buna sen çift vereceksin.
Ha bununla aynen. Bu çift ama siz ona vurun. Vereceğim kuşu vurun.
Ha tamam, o erkekse tamam, okey.
Aynen. O daha güzel abi çünkü.
Ha, bak Ali'cim sana erkek buldum. <laughs> Nasip kısmet ya.
Evet. Ne güzel bize ki böyle güzel arkadaşlıklar ediniyoruz kanal sayesinde.
Abi kuşlara el sürmüyorum ya, yakalayamıyorum da ya.
Evet.
Bir de bunlar paçasız olduğu için. Abi kırmızı, kuyruklar gıpgri.
Kostüm olarak güzel.
Sakin ol oğlum. Şimdi korktu ya abi.
Evet. Alışık olmayınca.
Strese girdi.
Ama böyle olunca şey de başkası da yakalayamaz.
Yakaladım ya orada. Yo, bunu yakalama şansı yok abi.
Alışık olmayınca.
Başka yere inmez abi bu hayatta.
He, maşallah.
Kendi kümesinden başka yere hayatta.
Geri gelir mi buraya?
Onu garanti veremem abi. Gelir, gelir diye düşünüyorum ama makaslasınlar.
<laughs>
Şimdi ne yapayım abi, uçurayım mı şimdi?
Şeyi. Abi sen şimdi o gidecekleri uçurursan he.
Yo, onları uçurmayacağım. Onları kolye koyacağım.
Tamam.
Kolye koyayım mı?
Daha güzel olur. Koli içeride sanırım.
Kolye, aynen. Kolye koyayım abi.
Yani bir daha uğraşmayalım. Çünkü ben Önder arkadaşlar diye haber ver. Biz seni eve bırakırız. Şu an onlar işe gittiler. Sağ olsunlar işlerini güçlerini bıraktılar. Bana yardımcı olmaya çalıştılar. Burada da işte daha önce Hasan arkadaşımız var göndermişti. O kuşlar var. Hakanlar bir iki tanesine el koymuştu hoşlarına gittiği için. Onun yerine kuş verdiler.
Utkular değil mi abi?
Evet.
<laughs> Utku geldiyse tamam abi.
Yani
Utku'yu da izliyorum abi.
huylu huyundan vazgeçmez.
Ara sıra.
Canları sağ olsun onların ya. Kuşun ne önemi var? Evet arkadaşımız kuşları bıraksın Volkan arkadaşımız. Şöyle kuş uçumu çekelim bari karşı çatıdan. Ulan şarjım olmasaydı şunlara bir ıslık çalardık gerek çekek mi diye ama bunların yeri de dar. Onlar da çatı katında besliyordu aynı şekilde. Şöyle çevreyi göstereyim arkadaşlarıma. Şurada Volkan arkadaşım bir kuşu atmış. Atmacadan korkmuş galiba. Oradan diyor kımıldamıyor. Normalde yapmıyordu böyle.
İşte tüy döküyor ya abi. Bir de kepek kepek oluyorlar abi. O çok sıkıntı ya hayvanlara.
Evet o toz da yapıyor. Evet arkadaşlar.
Abi şimdi
Abi sen kuş atacaksan at. Onları da çekelim. Şarjım yettiğince çekeriz. Geldiğimiz...
bir tanesi daha bunlar yavru abi. Bir tanesi sinekli filizini patlattı. Bak bu da daha ikinci teleğini yeni veriyor abi. Normalde bunlar bu telekten sonra uçuruyorlar Mardinkiler.
Abi hani hayvanı zora sokacaksa şey yapma.
Ya benim bildiğim öyle abi. Baksana yok. Hiçbir şey olmaz abi.
Evet.
Bu daha yavru abi bak.
Maşallah.
Bu daha yeni yavru abi. Bu benim kümesin, benim evladım abi bu.
Hemen yavrusu var ya abi, direkt hemen kümese gidiyor.
Evet, yavruya gidiyor. Kanat sesi falan güzel.
Yavrusu oradan direkt kümese gidiyor abi. Çünkü dişisine şey yapması için. Şöyle yapayım abi. Bak görüyor musun abi, bak yavru olmasına rağmen filizi patlatıyor abi işte bak.
Evet maşallah. İşte o da
Onun bir şeyi var abi, ablası var. Ablasını göstereyim sana. Bak onun bir ablası var abi bu. Bu kuş bak görüyor musun abi kan lekelerini? Bu kuş sineğe çıktı abi. Filizi patlattı. Bunu uçurmuyorum abi. Ama sağlam yani. Bak daha yeni yeni toparlıyor bak abi.
Yok toparlansın, hiç yapma. Yeni yeni atıyor. Evet evet evet. Yani.
Onun için bunu uçurmuyorum abi. Zedelemek istemiyorum. Bu ondan daha kötü. Bu ne yapıyor biliyor musun abi? Bu uçuyor ama açık uçuyor. Oynuyor oynuyor buraya geliyor. Yani başına çok güzel geliyor kümesine. Ondan sonra onun abisini göstereyim abi. O Sivas kuşu dedim ya abi sana.
Hı.
Nudi'nin bu oğlu, onun annesi içeride abi.
Ha onu verdiğin annesi bu soydan yani.
He. O kaçmıştı, onu indirdiler ya. Yakaladım daha vermiyorlar çünkü abi sağlam kuş olduğu için. Bu da onun oğlu abi.
Senin kaçakla da işin olmuyor.
Bizde. Yok ben kaçak yakalamam abi.
Şimdi konuşuyoruz, diyor ki ben kaçak olunca arkadaşlara haber veriyorum. Hatta ben buradayken haber verdi.
Çünkü kümesi aldım mı Celal abi şey hastalık hastalık bulaşıyor abi.
Evet. Ya sen şimdi bu işi
Yani isterse 1000 lira olsun ister 10.000 lira olsun hiç fark etmez abi.
şimdi diyorsun ya evladım benim diye.
Tabii canım bunlar benim çocuklarım gibi abi.
Sana bu kuşları bu şekil hani tarzın böyle. Kimi de action olsun diye bizim gibi kaçakçı oluyor.
Benim çocuklarım abi bunlar.
Maşallah Allah ayırmasın ne diyeyim.
Hepsi kendi yavrularım yani abi.
Evet.
Böyle yabancı kuş gelip de oradan buradan indirme bilmem ne. Öyle bir şey yok abi.
Evet benim telefon pil seviye düşük diyor.
Bunlar bir de bu sabah uçtu abi. Bu sabah uçurdum, daha yeni kümesi sokmuştum.
Maşallah. Arkadaşlar şarjım bitene kadar buradayız.
Onun filizleri acıyor abi. Onun kanatlarında filizleri acıdığı için şey yapıyor, kendini bırakmak istiyor ama uçar abi o.
Şey yapmasaydın ya, zorlamasaydın. Şey yapalım, şarj bitmeden damızlığı da gösterelim. Şarj olursa bunlar uçuyor zaten. Çekeriz yine. Çünkü
Bak bu benim kendi kızım abi. Kostümden aldım. Bunun annesi de kaçtı. Arka tepe. Dumanlı. O da kaçtı.
Kuşlar güzel maşallah.
Bu da saatler.
Saatlik hepsi ha?
Uçarlar abi ya. Şimdi bir de sabah ben 8'de uçurdum abi. Bak zaten çatıda yatanı görüyorsun abi. O en çok o uçuyor.
Evet.
Bunlar saatlerce uçar abi.
Maşallah.
İşte tek uçursam şeyini izlersin abi. Başa girmesini, buraya nasıl baskı yaptığını.
Evet. Ya onun için
Zaten kuş kendini o havada belli ediyor abi ya.
vaktimiz de yok zaten, şarjımız da yok. <laughs> Kamera beni mahvetti bugün. Aksilik ya. Evde olsa şarja takar çekeriz.
Tabii abi.
Maşallah.
Bak o Sivas'ın kaçırdığımda en son yavrusu abi. Bu Arap'ın kardeşleri. Bu Arap'ın kardeşleri abi. Bunu da yavaş yavaş uçurmaya başladım abi.
Maşallah.
Ya zaten elimde durmuyor abi.
Güzel ama kuş kendini gösteriyor yani.
O Arap, bu da çok güzel olacak abi. Arap'tan daha güzel olabilir.
Büyüyünce evet şeyi duruşu belli ediyor kuşu zaten.
Aha, dik duruyor abi bak. Bunlar uçar abi. Sabah 8-8'de attım. Saat işte ben işe ne zaman gittim abi? 12'ye doğru gittim. Sana söyledim zaten abi işe gidiyorum diye.
Evet.
O zaman hala havadalardı abi. Ben işteyken geldim baktım buradalardı.
Gelmiş inmişsin. İyi maşallah.
İnmişler ama kaçta indiler bilmiyorum.
Hı hı.
Damızlıklara içeriden mi bakalım yoksa?
Abi nereden kolay bakıyorsak oradan bakayım.
İçeriden bakalım abi.
Ben videoyu durdurayım. Daha geldik arkadaşlar. O güzel. Burada oradan daha çok kuşum var.
Bunların hepsi yavru bak abi. Şu gördüğün 1, 2, 3, 4. Şurada 5 var. Şurada 6, şu 7, şu 8 abi.
Bunlar
Sonra burada yumurtalarım var. Sabuni, o daha demin ayna kuyruk sabuninin
şurada şey göreyim.
bir alt yumurtası abi. Bu ondan daha iyi.
Hangisi?
Şu sabuni var ya bak, ballı göğüs.
He şu he.
Bu ondan daha iyi.
İyi maşallah.
Bir alt şeyi yavru. Onun kardeşi. Yumurta kardeşi. Ama o daha iyi abi. Ama uçurmuyorum. Damızda aldım onu. Şu kuşumuzda bir sıkıntı var abi.
Güzel inşallah.
Bu kuş yavru ne olduysa yem yemiyor.
Evet onu söyleyeceğim. Kusmuş.
Bir şey oldu abi ona. Çözemedim. Ya ceyranda mı kaldı burada, ne oldu?
Olabilir. Şu.
Bugün açtım ama ben burayı bugün açtım abi.
Ha, bugün mü açtın dedim, orası açık ya.
Yok şuraya şey koyuyorum, muşamba koyuyorum abi. Kapıyı kapatıp. Şu Arap dedim ya, uçurduğum Arap.
Şarjım azaldığı için video kendi kendini durduruyor durmadan. Şöyle biraz daha gösterelim. Arkadaşımız bana mesaj atıyor. <laughs> YouTube'a yorum atıyorum siliniyor diye. Bilmiyorum, ona bakarız. O zaman şöyle yapalım. Ben videoyu sonlandırayım. Bakayım kamerayı açarsak oradan yine bir şeyler çekmeye çalışırız arkadaşlar.
Olur abi. He, olur abi, nasıl istiyorsan.
Çünkü şarjım bitti bitecek. İzleyen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Volkan kardeşime de özellikle çok teşekkür ediyorum duyarlılığından dolayı.
Ben teşekkür ederim abi. Hoş geldin, sefa verdin.
Sizin gibi güzel dostları tanımak gerçekten mutlu ediyor. Bizi motive ediyor bu konuda.
Ben de şeref duydum abi, sağ olasın.
Sağ olasın, var olasın.
Arkadaşlara da abi söyleyelim, abone olsun, beğeni atsın, bol bol yorum atsınlar abi. Yorumlarını konuştursunlar kuş besleyen arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kuşlar hakkında da yorum yapabilirler abi.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşça kalın. Arkadaşlar şimdi farklı bir mekandan <laughs> sesleniyorum size. Tam çıkıyorduk, aklıma geldi. Dedim bir video çekeyim bari, göstereyim Önder abinin dükkanını.
Evet abi.
Şimdi Önder abinin işi vardı, bir hastane işi vardı, yakın rahatsızlığını gitti, onu çekemedik. İsmail kardeşimiz burada. Şimdi mekana geldik buraya uğramışken.
Evet abi, hoş geldiniz.
Valla siz bizim çatıya geldiniz.
Tabii.
Nasip oldu, ben de sizin mekana geldim bugün.
Doğrudur abi.
Sağ olsunlar, akşama kadar beni arabayı da gezdirdiler arkadaşlarımız.
Abi vazifemiz. O konuda biliyorsun.
Valla Allah razı olsun. Ya şöyle, insanlar bilsin istiyorum şöyle. Arkadaşlar bugün videoda bizim çek pasımız kırılmıştı. Bakın. <laughs> Şu her yerde ne diyorlar bilmiyorum. Biz çek pas diyoruz. Ben videoda şundan kısa bir gösterdim işte, kar temizlerken bu da kırılmış diye. Dükkana geldik. Videoyu izleyen <laughs> Önder abimiz hazırlamış diyor. Al sana diyor, çekpas hazırladım diyor. Al götür bunu.
Videodan bulmuş, aklına gelmiş.
Videoda görmüş, aklına gelmiş, ben giri girmez. Ben de diyorum ki anlamadım ben. Bak videoyu
Evet ben de anlamadım ama sonradan uyandım mevzuyu.
çeken benim, mevzuyu anlamadım. Yani böyle şey diyeyim, adam bana çekpas mı satmaya çalışıyor giri girmez.
<laughs> Ticaret mi yapmaya çalışıyor?
Böyle bir an <laughs> dedim bu ticaretin de bu kadarını görmedik.
Ya yok abi, zorla bana çekmez satılır.
Sonra dedi ki kırmışsınız ya dedi, al dedi bunu kullanın ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Vallahi arkadaşlar şu videolar sayesinde böyle güzel abilerimizle tanıştık. Yani Allah sayılarını arttırsın, ne diyeyim.
Amin abi, amin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Estağfurullah abi, sizden de Allah razı olsun. En azından güzel bir dostluk oluştu.
Ben şimdi
Güzel bir sevgi içinde arkadaşlarımız, sohbetimiz oldu. En azından bizim de orada bir kapımız var. En azından sizlerin de artık burada bir kapısı var.
vallahi çok güzel, Allah razı olsun. Mesela Volkan arkadaşımın orada çektik. Belki o videonun sonuna eklerim. Sağ olsun o da güzel karşıladı. Kuşlarını falan çektik. Kuş hediye etti.
Ne mutlu abi.
Şu an bagajda beni götürecek İsmail. Beni evime kadar götürecek bir de hatta.
Tabii ki de.
Sağ olsun. Dedim şöyle giderken bir video çekeyim, paylaşayım size arkadaşlar. Önder arkadaşımızın mekanı burası. Gümüşsu'ydu değil mi?
Evet abi, Gümüş.
Gümüşsu Nalburiye. Gazi Osman Paşa'da. Eğer nalbur işiniz varsa arkadaşlar, İsmail arkadaşımız burada olduğu zaman çok uyguna veriyor. Önder abimiz <laughs> bilmiyorum.
Ne abi?
Diyorum ki İsmail buradaysa uyguna veriyor.
Sıkıntı yok abi.
<laughs> Evet.
Gelen müşterileri geri çevirmem. O konuda hiçbir sıkıntımız yok abi.
Hepinizi buraya bekliyoruz. Şu an dükkanı kapatıp gideceğiz. Önder abi dükkanı bize teslim etti.
Tabii ki de. Önder abinin hastası olduğu için Önder abi gitti.
Evet. Ona
Celal abi normalde Önder abinin arabayla bırakacaktık. Ama Celal Önder abi gidince benim araba vazife aldı. Şu an bekliyor kapıda. Şimdi yavaş yavaş çıkacağız. Sonra ben işe gideceğim.
eyvallah, sağ olasın. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.